Aslında bizim toplumumuz da böyle üçe ayrılmış durumda değil mi? Onların bir yasağı vardı. Neydi? Cumartesi balık avlamak. Şimdi onun yerine koyun faizi, zinayı, rüşveti, açık saçıklığı. Biz de bunlardan men edildik. Toplum aynen üçe ayrılmış durumda. Bir kısmı bu günah ve haramları işleyenler, bir kısmı çok az olmasına rağmen onları uyarıp onlara nasihat edenler, bir de kimler var? Hiçbir şeye karışmayıp neme lazım diyenler. Şimdi soruyorum kardeşlerim, biz acaba bu üç gruptan hangisindeyiz? Hangi grubun içindeyiz? Allah'ın azabı bize geldiğinde biz hangi grubun içinde olacağız? Eğer günaha ve harama dalmışsak vay halimize. Ya da bana ne, neme lazım deyip emri bil maruf, nehyanil münker vazifemizi unutmuşsak yine vay halimize. Kurtuluş nerede? Kurtuluş ancak Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkündür. Ha, sadece emirleri yapıp yasaklardan kaçmak yeter mi? Yetmez. Bizler de var gücümüzle insanlara hakkı anlatmalıyız. Onlara hidayet etmek bizim vazifemiz değil. O Allah'ın işi. Bizim vazifemiz iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmektir. Çünkü o gün bundan hesaba çekileceğiz. Rabbimize karşı onları uyardık diyebileceğimiz bir mazeretimiz yoksa vay halimize.